yıkıldı. An itibariyle. İzmir Borno. Özkanlar'da. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canı yayına alma ya alma ya Allah'a canı Canı yayına alma hiç kimse ya Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın Bir sessiz olun ya Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum Sessiz olun içeriden bir ses duyuyorsun ya Bir sessiz olun ya Sessiz olun Sessiz sessiz, sessiz. Tamam bir sakin ol. Tamam Bevran ben de polisim. Bu bizim karşıya ben burada oturuyorum. Bir konu. Arkadaşlar sessiz hale ee, getirelim de seslerin duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of.